Hepinize merhaba arkadaşlar. Beni izledikçe doyanlar, benim izledikçe kilo alanlar, benimle kilo verenler, hepinize candan gönülden merhabalar olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün harika bir açılış yapıyorum. Çünkü çok çok sevdiğim bir şey yiyeceğim. Öncelikle benim çok yakın bir arkadaşım Merve Elazığlı. Annesi Saime teyze o kadar güzel yapardı ki bunu. Arkadaşlar bugün bir günlüğüne Elazığlı olmak adlı videomuzu çekiyoruz ve sırım yiyoruz. Buna ben yaklaşık, hatta yaklaşık değil bayağı bir yani 2 kilo 700 gram yoğurt koydum. Sarımsaklı yoğurt ve 1 kilo da yufka koydum. Yani 3 kilo 700 gram falan bir şey yemiş olacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar bu sırımın olayı yufkaları sarıyorsunuz. Böyle bütün tepsi dolduracak şekilde. Yani ben o kadar yiyeceğim için öyle yaptım. Sonra böyle fırınlıyorsunuz. Fırında kıtır kıtır olunca sarımsaklı yoğurdu foş diye üzerine döküyoruz. Sonra da kızgın yağı foş diye üzerine döküyoruz. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoma kaç bin like gelirse 4 gün sonraki videomda o kadar bin kalori alacağım demiştim. Videonun güncel like sayısı arkadaşlar 3.9 bin. Bu bizim için bence yeterli bir sayı değil. Çünkü neden 3.9 bin kalori alayım ki? Ve arkadaşlar yarın gecede kaç like gelmişse hemen SS atacağım story'mi. Burada Instagram'dan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Aşağıya linkini sabitleyeceğim. Hemen story atacağım. 8K ise beğenisi mesela yarın saat geceye kadar 8K ise beğenisi 8K kalorili bir video çekeceğim ve atacağım. Ve bunu sürekli yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube'un çok saçma bir algoritması var. Gene açıklıyorum bunu size. Ne kadar çok beğeni gelirse sizin o videonuz sizi o kadar öne atıyor ve sizin büyümeniz için size o kadar destek veriyor. Beğeni köpeği olduk yani arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuza geçiyoruz. Sizleri çok seviyorum. Bu arada videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hatta şu anda beğenmediyseniz beğenebilirsiniz videoyu. Çok sağ olun. Bu sen neden sert bu kadar? Anneme dedim ki biraz bekleyeyim şu yoğurdu emsin yumuşak olsun dedim. Bu arada arkadaşlar bir dakika hemen. Dün dışarıda oturuyordum arkadaşlar. Gülümser ve Haktan adında iki çok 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 sevimli izleyicim geldi. Böyle o kadar güzel karşıladılar ki beni, o kadar güzel sohbet ve diyalog kurduk ki çok mutlu oldum arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. Beni böyle görünce o kadar mutlu olduğunuz için. Gülümser ve Haktan'a çok çok selamlarımı ve sevgilerimi yolluyorum. Hepinizi çok öpüyorum ama o ikisini de ayrı bir öpüyorum çünkü söz verdim. Videomda selam göndereceğim diye. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Böyle yanıma gelince ben <clears throat> biraz heyecanlanıyorsam böyle ilk baş görünce çünkü heyecanlanıyorum. <laughs> Onu da mazur görün arkadaşlar. Çünkü gerçekten bilerek yaptığım bir şey değil. <laughs> Çok sağ olun diyorum. Haktan hatta bana dedi ki nasıl dedi bu kadar çok yiyorsun abla dedi. Ben de dedim ki bilmiyorum doğuştan. <laughs> Ha şimdi ben bu videoda süre rekoru kırmayı düşünüyordum. Ama annem hamurları o kadar sık sarmış ki içine yoğurt gitmemiş. Vallahi yoksa bu kadar çiğnem. Bak şimdi hatta hemen size kanıtlayacağım bak. Bak. Kanıtladım, gördünüz mü? Oh, biraz çenemi dinlendireceğim arkadaşlar ya. Çene kaslarım <clears throat> yoruldu resmen. Çiğne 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 çiğne. Ay! Annem o kadar dedim ki bak dedim. Bu dedim yumuşaması lazım bu hamurun dedim. Biraz sonra başlayayım dedim. Bir de bu kadar sıkı sarma dedim. Yok, yok, beni dinlemedi. Beni daha kimse dinlemiyor. Biri geldi de kim diye merak ettim. Size kanıtlıyorum. Bak. Girmiyor yufkaya, anladınız mı? <clears throat> Bunun bu kadar sert olmaması gerekiyor normalde. Anne. Anne duy beni.
Arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz ya da şu anda bunu gördüyseniz, videoyu hala beğenmediyseniz bir like'ınızı alırım. Çok da mutlu olurum. Her like 1000 kalori ama bana. Şimdi size duygularımı paylaşacağım arkadaşlar. <clears throat> Yani benim bu daha boş yerim var. Gerçekten bunu hissediyorum. Çünkü ben doyunca doydum diyorum zaten size. Var şu an boş yerim. Ama ya çiğnemekten çok yoruldu. Gazım oldu biraz da herhalde. <laughs> Ay. <clears throat> Çenem o denli yoruldu ki konuşmaktan bile çekiniyorum arkadaşlar. Enerjim gitti yani, konuşma enerjim. Kaldı ki ben normalde çok konuşurum. Konuşma enerjimi ve sanki bunun böyle tamam böyle tam böyle yoğurdu çekmiş hamur gibi olması gerekmiyor ama bence aşırı yumuşaklıkla çok sertlik arasında çok güzel bir nokta var, tamam mı? Şöyle dişlerini acıtmayan, iki çiğneyince yutulan yumuşaklık. İşte öyle olması gerekiyor. Arkadaşlar zorluk puanı ön üzerinden 9 veriyorum ama şişme zorluk puanı değil bu. Şişme zorluk puanı değil arkadaşlar. 5 tane kaldı arkadaşlar. 5 taneyi de bilerek ve isteyerek bıraktım. Çünkü 5 taneyi yani 5 tane şu anda yerim istesem. Ama <laughs> yufkalar bitti, tamam mı? Şimdi ben tekrar yufka almaya gitmek istemiyorum. Alt komşumuz arkadaşlar, sözüm var. Lütfen beni lütfen mazur görün yani. 5 taneyi ona götüreceğim şimdi. Bir kilo yufkadan bir tane bile yufka artar zannettim. Ama şimdi tekrar bu halimde tekrar markete gidemeyeceğim arkadaşlar. Bu halimde. Göbeğim şişmiş, her yerimden sarımsak kokuları geliyor. Ya da şimdi ben bunu tehlikeye atmış olacağım, tamam mı? Şimdi bu videonun altına gelecek yorumları düşündüm. Ben bu halde markete gitmeyi yeğliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar 3 kilo 700 gram yedim. Dardayım, fenadayım. Evet, zor puan o yüzden de 9 veriyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hala kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada beni Instagram'dan her zaman takip edebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yaptığım duyuru hala geçerli. Videonun başında yaptığım duyuruyu da unutmayın. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.